Karlı dağlardan beri yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçe. Çay filizi toplayıp peştemalli kızları, peştemalli kızları, peştemalli kız. Yarim gelir dereden balık dolu filesi, balık dolu filesi, balık dolu fil.
Tek dünyamız var. Bir tek ülkemiz. Türkiye'miz.
Hiç aklımdan çıkmıyor bizim köyün deresi, bizim köyün deresi, bizim
Türkiye'mizin gözbebeği. Yedi bölgesinden biri. Karadeniz. Karadeniz'in biricik köşesi Rize ve Rize'de İkizdere. Bu çalışma, dedelerimizden miras kalan, ninelerimizin acılarının, sevdalarının, neşelerinin kaynağı olmuş vadimize, tarihimize, toprağımıza vefa borcumuzdur. Dünyanın en güzel coğrafyasına sahip ülkemizin en harika örneklerinden biri İkizdere'mizdir. İkizdere ilçe merkezi, yüksekliği iki bin metreyi bulan Sarp ve Yüksek Rize dağlarının eteklerinin birleştiği derin bir vadide kurulmuştur. Heybetli dağlar ve yaylaların içerisinde Çamlık Deresi ile Cimil Deresi'nin birleştiği yerde kurulan ilçemiz, iki dere anlamında kullanılan İkizdere adını almıştır. Doğal kaynakları saymakla bitmez. Zengin bitki örtüsü, kaplıcaları, yaylaları, dereleri, yöreye özel hayvanları, arısı, havası, yağmur ormanları ve insanları.
İkizdereliler İkizdere sevdalısıdırlar.
İkizdere e, denizden kırk beş kilometre içeride yükseklerin beyi olan bir ilçemiz.
Böyle bir İkizdere, böyle bir vadi bir başka yerde bulman imkanı yoktur.
Bu vadi e, bize Allah'ın bir lütfu. Bu vadiyi korumak, yaşatmak bizim temel öncelikli görevlerimizden bir tanesi.
İkizdereliler, vadi şeklindeki bölgede coğrafyanın zor şartlarına rağmen buldukları düzlüklere yerleşmiş ve bölgelerindeki ormanla, dereyle, tabiatın bu bölgeye sunduğu tüm zorluklarla mücadele ederek kardeşçesine yaşadı. Durmaksızın işledikleri toprağıyla, kullandıkları kaynaklarıyla, besledikleri hayvanlarıyla, çayıyla, balıyla, suyuyla, yöre halkı şevkini ve mücadelesini bırakmamış, İkizdere'den olması gerektiği gibi faydalanmasını öğrenmiştir. Devlet İkizdere'ye yol getirememiş, hastane, okul yapamamış olsa da İkizdereliler bölgelerine yol yapmış, hastane yapmış, okul yapmış. Bu dik ve dar vadiler içinde huzurlu ve devletine saygılı girişimlerine devam etmişlerdir.
Çok yıllar önce buradan çıkmış, ayrılmış olanlar bile, otuz kırk yıldır İkizdere'ye gelmeyenler bile İkizdere dedikleri zaman inanıyorum ki kalpleri başka türlü çarpar. Bunun canlı örneği şudur. Son yıllarda iyi bir organizasyonla İkizdere'ye, İkizdereliler devletin yapması gereken bütün yatırımları hibe olarak yapmışlardır.
Yapılacak beş yıldızlı birçok otel ve tesisin yanında çok hayırseverimizin yer aldığı İkizdere'de önemli hizmetlere imza atılmıştır. Sadece birkaçı şunlardır. Emrullah Turanlı Lisesi, Hakkı Emine Ekşi Sağlık Ocağı ve Lojmanları, Aslan Ekşioğlu Ali Ekşi Öğretmen Evi, Nurhan Hasan Ekşi Kültür Merkezi, İsmail Hakkı Ekşi Anaokulu ve Öğretmen Lojmanları ve tabii Talip Kahraman'ın İkizdere'ye sayısız bağışları.
Son yıllarda yapımına başlanan ve bu yıl hizmete açılacak olan ve Türkiye'nin mineral açısından en zengin sularından bir tanesi Kaplıca tesislerimiz. Hemen İkizdere merkeze altı kilometre mesafede Cimil Vadisi üzerinde yapılmış ve bu yazın üç yüz elli yatak kapasiteli bir otelimiz hizmete girecektir. Kaplıca tesisimiz.
Yani baktığımız zaman İkizdere gibi, Fındıklı gibi, Hemşin gibi bu yerler gerçekten yabancı turistlerin dahi gıptayla gezdiği yerlerdir, alanlardır. Batılı insanların çok öykündüğü, beğendiği yerlerdir.
Kış ve yaz turizmine katkısı göz ardı edilemeyecek bölgemizin yaz sezonunda sergilediği rafting, trekking ve benzeri doğa sporlarıyla kış sezonunda da kar sporları, kayak ve şenlikleri yörenin kalkınmasında büyük rol oynayacak ve ülkemiz ekonomisine katkısı tartışılmayacak düzeydedir. Bir yeryüzü cennetini andıran yöremizdeki kaplıcalarımız ve diğer tüm sosyal doku ve tesislerimizi insanlarımızın ve tüm dünya insanının faydasına sunmak boynumuzun borcudur.
Her yıl Mayıs ayında, bu yıl belki Nisan sonlarına doğru yapacağız. Ovit Dağı'nda e, kar şenlikleri yapıyoruz. Türkiye'nin hiçbir yerinde bu derece, bu mevsimde e, böyle bol miktarda kayak yapılabilecek bir e, dağ tesis yoktur. Çok güzel yaylalarımız, vadilerimiz var. Tabii vadilerimizin de en güzel yanı atar damarı, can damarı derelerimizdir. Dereler olmadan buraların hiçbir güzelliği olmaz.
Bu dereler, bu vadiler, bu halkın kültürünün, dokusunun, tarihinin oluştuğu yerlerdir.
Turizm potansiyeli e, verimli ve etkin bir biçimde kullanıldığında e, bölgemize e, önümüzdeki yıllarda kazandıracağı e, çok büyük tesisler var. Bakın bugün biz jeotermalle e, Cimil aksında beş yıldızlı bir tesise önümüzdeki günlerde kavuşuyoruz. İkizdere'nin önceliği e, turizmdir.
İkizdere kederlidir. Çünkü bir taraftan ülkemizin enerji açığı, diğer taraftan üzerine kurulacak H E S projeleriyle tahrip olacak ormanı, dokusu ve yıllardır özgürce akan suyu.
Kurumlar arasındaki eksiklik, organizasyon eksikliği, ülkenin çok önemli bir zenginliğini çok daha az gelir getiricisi olan elektrik enerjisine heba edilmek üzeredir.
İkizdere Vadisi üzerinde yapımına başlanan Cevizlik Hidroelektrik Santrali ve Yokuşlu Barajı ile birlikte Devlet Su İşleri ve Elektrik Etüt İdaresi'nce planlanan Demirkapı, Dereköy, Rüzgarlı, Tozköy, Tozköy iki Hidroelektrik Santrali ve tüzel kişiler tarafından geliştirilen Cimildere üzerinde Selin bir regülatörü ve hidroelektrik santrali, Selin iki regülatörü ve hidroelektrik santrali, Arı regülatörü ve hidroelektrik santrali, Yayladere üzerinde Şimşirli regülatörü ve hidroelektrik santrali, İkizdere üzerinde Saray regülatörü ve hidroelektrik santrali, Başbuğ hidroelektrik santrali, Çamlıdere üzerinde Deligöl regülatörü ve hidroelektrik santrali, Gelintaşı hidroelektrik santrali, Çaterli ve Uyran Deresi üzerinde Ceyhun hidroelektrik santrali, Çokçordere üzerinde Sarmakol hidroelektrik santrali projeleri bulunmaktadır.
Biz H E S projelerine e, bir e, bütün olarak karşı olamayız. Ülkemizin enerji ihtiyacını, ülkemizin e, enerji sıkıntılarını, gerçeğini bilen e, bir mühendislik uygulamasından geliyoruz. Neyi neye feda ettiğimizi e, çok iyi bir şekilde ortaya koymamız lazım. Yani bir yerde e, akciğerlerine, vadinin akciğerlerini yok ediyorsunuz. E, bunu yok ederken e, siz kültürünüzü, geçmişinizi ve e, bütün doğanızı mahvediyorsunuz. Yani bu endemik türler, e, bu coğrafya bize bir miras. Bu mirası korumak ve kollamak bizim en temel insani görevimiz. E, biz e, bu duyarlılığımızı hem hükümetimize hem bölge insanımıza canlı, coşkulu, sımsıcak bir şekilde aktarıyoruz. E, onlarla birlikte çok daha iyi neticeler alacağımızı, doğruyu ortak akılla bulacağımızı biliyoruz ve bu çerçevede de bu mücadeleyi sürdürüyoruz.
Termal tesislerle, yapılacak kayak tesisleriyle, doğa turizmiyle, yayla turizmiyle burası bu küresel ısınma olayını da göz önünde bulundurursak Türkiye'nin göz bebeği olacak noktalardan bir yer olacaktır. Biz bu kadar büyük bir zenginliğimizi çok küçük bir enerji uğruna yok ediyoruz. Kim ediyor? Devlet olarak yok ediyoruz. Buna müsaade ediyoruz. Bu konuyu tabii ki biz burada yaşadığımız için en iyi bilenlerden birileriyiz. Ama bunu ilgililere duyurmaya çalışıyoruz.
on altı adet H E S projesinin toplam gelirinin yıllık bazdaki rakamı yetmiş beş milyon dolar yıl seviyelerindedir. Ancak bölgemizin e, turizm potansiyeli, bunun içerisinde e, ifade ettiğim e, tesisleri, kayak tesislerini, jeotermal e, sağlık ve turizm tesislerini, e, bir de bunların içerisine yayla, dağ, rafting turizmini kattığınızda bu bütçenin ortalaması ise altı yüz milyon dolar seviyelerindedir. Yani e, ciddi bir e, gelir kaynağını ortaya koymuş olacağız.
Şimdi bunların hepsinden yoksun kalma tehlikesiyle bir kez daha karşı karşıyayız. Evet, zaten çelişki ve karamsarlık burada baş gösteriyor. Tam da Başbakanlığın genelgesiyle Cumhurbaşkanımızın da arkasında durduğu tüm Türkiye'de büyük bir kampanyaya dönüşen Çevre ve Orman Bakanlığı'nın da bütün organlarıyla katıldığı ağaçlandırma ve erozyon kontrolü seferberliği sürecinde İkizdere talihsiz bir kederle baş başadır. Oysa Çevre ve Orman Bakanlığı İl Müdürleri Bilgilendirme Toplantısında Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu şöyle demişti. iki bin sekiz yılında ağaçlandırmada dünya birincisi olacağız. Alternatifi olmayan tek madde sudur. Tatlı su kaynaklarımız ve derelerimiz en değerli servetimizdir.
Ortaya konulan projelere baktığımız zaman bunların uluslararası kriterlere de uymadığını görüyoruz.
Cevizlik ve Yokuşlu için hazırlanan ÇED raporuna göre dere yatağına yüz elli litre saniye su bırakılacaktı. Ancak mahkeme kararıyla bu beş yüz litre saniyeye çıkarıldı. Derenin alüvyon yapısı sebebiyle bu su yatakta kaybolacak, dereye akan kanalizasyonla birlikte çay üretimi için kullanılan gübre atıklarının yağmur sularıyla yataklara akması sonucu oluşacak yosunlaşma ve bataklık, sivrisinek başta olmak üzere her türlü pislik ve koku bulaşıcı hastalıklara sebep olurken bölge insanının sağlığı ciddi anlamda tehlikeye girecektir.
Elimde dört ayrı rapor vardır. Aynı vadi için. Değişik üniversitelerin vermiş olduğu, bilim adamlarının vermiş olduğu raporlar vardır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki bir profesör hocamız yüz elli litrenin yeterli olduğunu söylüyor. Yine İstanbul Üniversitesi'ndeki bilirkişi heyetinin verdiği beş yüz litre yeterli gözüküyor. Ege Üniversitesi'nden hocaların verdiği bir rapor var. bin litre yeterli gözüküyor. Ve eşdeğer Fırtına Vadisi için İstanbul Üniversitesi'nin yine e, hocalarının vermiş olduğu bir değer var. dört bin küsür litre. yüz elli, beş yüz, bin ve dört bin küsür litre. Demek ki burada bir eksikliğimiz var. Bu derelerin ciddi olarak araştırılması yapılmadan, havza bazında araştırılması yapılmadan verilen kararlar var.
Biz Amerika'da ve Kanada'daki değerleri de aldık. Şunu iddia ediyoruz. Enerjiyi üretelim ama doğayı bozmayalım. Çevrenin ekolojik dengesini bozmayalım.
Yani Batı'da uygulandığı anlamıyla. Batı'da bu projeler sürecin bütününe yöre halkının katılımıyla oluyor. Yani yöre halkı içindeki bilim adamı ve akademisyenler, bu işi bilenler, o yöre halkının kendisine sorularak oluyor. Oysa bu projeler bizim karşımıza çıktığı anda zaten iş bitmiş oluyor. İdam fermanı verilmiş oluyor.
Doğu Karadeniz vadileri, Doğu Karadeniz havzaları bütün dünyada dokunulmamış ve orada yaşayan insanların doğayla bütünleşerek yaşadığı örnek havzalardır. O vadiler o şekilde değerlendirilmelidir.
Bunu biz yüksek sesle söylüyoruz. Evet, enerjiye ihtiyacımız var ama bu zenginliğe daha çok ihtiyacımız var.
Biz H E S projelerine karşı değiliz. Ülkemizin e, imkanlarını e, en iyi şekilde kullanmak bizim temel görevimiz. Ancak bu planlamalar yapılırken vadilerin özelliklerine e, bakarak bunlar yapılmalıydı. Bizim vadimiz e, bu tür e, projelerin altlığını e, oluşturacak e, durumda olmadığı gerçeğini yetkililerin mutlaka görmesi gerekiyor.